Sakatlar Derneği'nin ziyareti ile ilgili bir başka haberimiz var kıymetli izleyenler. Bakın bu defa kimler gitmiş? 3 Aralık Engelliler Günü dolayısıyla siyasi parti temsilcileri Sakatlar Derneği'ni ziyaret ediyor. Aktaralım.
3 Aralık Engelliler Günü nedeniyle Elazığ'da siyasi parti temsilcileri Sakatlar Derneği'ni ziyaret etti.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Ziyarete AK Parti Siyasi ve Hukuki İl Başkanı Vahdettin Demirtaş, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Emrah Akdağlı, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Avukat Erhun Karakuş ve Deva Partisi Merkez İlçe Başkanı Mehmet Kangal katıldı. Ziyarete ilişkin açıklamalarda bulunan il başkanları 3 Aralık Engelliler Günü'ne dikkat çekti. Elazığ Sakatlar Derneği Başkanı Metin Fırat, siyasi parti temsilcilerinin ziyaretinden dolayı teşekkürlerini sundu.
Bugün malumunuz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, Engelliler Haftası olması sebebiyle bizim de sürekli kendileriyle irtibat halinde bulunduğumuz kıymetli dernek başkanımız Metin Fırat Bey ve yönetimindeki arkadaşlarımızı ziyaret etme gereği duyduk. Ziyaretimizin amacı tabii biz sadece 3 Aralık'tan 3 Aralık'a engellileri hatırlayan, engellilerin 3 Aralık'tan 3 Aralık'a dertlerini dinleyen bir siyasi parti değiliz. Biz yaklaşık 2 yıllık bir süredir kurulmamıza rağmen Türkiye genelinde 81 ilde engellilerden sorumlu, sorunlarını bize iletecek, genel merkezimize iletecek engelli birim başkanlarımızı oluşturduk.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Yani bugün benim günüm. Evet, acısıyla, tatlısıyla, sorunlarıyla, sorunsuzluklarıyla bizim günümüz. Biz günümüzü şöyle kutlamak istiyoruz. Etkinlik olarak değil, herhangi bir yerde konser değil. Biz sadece engelliler olarak şöyle düşünüyoruz. Bizim dertlerimizi gelip dinlemenizi istiyoruz. Bizlerle istişare etmenizi istiyoruz. Bir yeri inşa yaparken lütfen biz engellilere danışarak yapmanızı istiyoruz. Böyle sorunların ve bütün sorunların üzerinden aşacağımıza inanıyoruz.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü tüm dünyadaki ve Türkiye'deki engelli vatandaşlarımız için hayırla vesile olmasını tüm kalbimizle Rabbimizden niyaz ediyoruz. Türkiye nüfusunun yaklaşık 10 milyon engelli olduğundan Engelliler Günü bir güne sığdırılmayacak kadar önemlidir.
Ki hepimiz birer engelli adayız. Bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Yani bizler düşünün, buradan eve giderken garantimiz yok eve kadar sağlam gideceğimiz. Dolayısıyla bu neyi gösterir? Bu şunu gösterir. Biz bu kardeşlerimizin ve bu kardeşimiz gibi kardeşlerimizin zaman zaman kulağı, gözü, eli, ayağı olabilmeliyiz. Onlarla empati kurabilmeliyiz.
Engellilerimizin sorunlarını daha iyi anlayabilmek, onların dertleriyle dertlenmek amacıyla ve toplumsal bir bilinç yaratmak amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından 1992 yılında ilan edilen 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü Tüm engellilerimiz için tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Bu kapsamda ziyaret gerçekleştirdiğimiz Türkiye Sakatlar Derneğimiz Elazığ Şubesi Başkanımız, Metin Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimize de misafirperverlikten dolayı teşekkür ediyoruz.